Kanalıma ve mutfağıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bol sebzeli, bol vitaminli, enfes bir mantar çorbası tarifi vereceğim. Ev yapımı bu çorbanın lezzetine bayılacaksınız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Öncelikle tavama bir miktar sıvı yağ koydum. Yarım çay bardağı kadar. Bir adet iri doğradığım soğanımı ilave ettim. Ve soğanımı yağımla birlikte kavuruyorum. Bir miktar kavurduktan sonra üzerine ince ince doğradığım bir adet havucumu ilave ediyorum. Ve havucumla da birlikte şöyle birkaç dakika kadar kavuracağım. Ve ocağımın altını kapatıyorum. Şöyle iyice kavurduktan sonra ve çorba yapacağım tencereme soğanımı ve kavurmuş olduğum havucumu alıyorum. Ve burada üç adet ince doğradığım patatesim var. Onu da üzerine ilave ediyorum. Ve şimdi altı su bardağı suyumu tencereme boşaltıyorum. Ben bu arada arkadaşlar derin dondurucumdan bir su bardağı et suyumu çıkardım. Onu da ilave edeceğim. Çorbama lezzet üstüne lezzet katsın diye. Onu da ilave ediyorum. Siz tavuk suyu da kullanabilirsiniz. Ve şöyle karıştırıyorum ve kaynaması için bekliyorum. Tenceremi arka gözüme aldım. Çorbam orada kaynıyor. Ve yine ayrı bir tavada küçük küçük doğradığım on adet kültür mantarımı alıyorum ve kesinlikle yağsız bir tavada yüksek ateşte şöyle hızlıca kavuruyorum arkadaşlar. Mantarınızın suyunu salmaması için yüksek ateşte pişirmeniz çok önemli.
beş dakika sonra bakın hiç sulanmadan suyunu çekiyor. Evet, hemen hemen pişti. Hiç yağ kullanmadım arkadaşlar. Kendi suyuyla çok fazla sulanmadan güzelce kavruldu. Şöyle bakın, bütün sebzelerim çok güzel bir şekilde pişti. Ve şimdi bir blender yardımıyla çorbamı güzelce çekiyorum. Evet, çektim. Ve şöyle güzel bir kıvam oldu arkadaşlar. Bakın hiç un kullanmadan sebzeler sayesinde çok kıvamlı güzel bir çorba oldu. Ve şimdi kavurduğum mantarlarımı da çorbamın üzerine ilave ediyorum. Ve şöyle karıştırıyorum. Ve şimdi sıra tatlandırmaya geldi. Üzerine tuzumu ilave ediyorum. Ve bir çay kaşığı da toz kırmızı biberimi ilave ediyorum. Bunların miktarını siz damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve şöyle çorbamı karıştırıyorum. Bakın şöyle kıvamını da göstermek istiyorum. Ve şimdi son olarak yarım su bardağı oda ısısındaki sütümü de ilave ediyorum. Ben krema kullanmadım arkadaşlar. Süt çok daha lezzet veriyor. Çok daha hafifletiyor çorbayı. Evde kremanız yoksa sütle de çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Bakın lezzetine, görseline hayran olacağınız bir çorba. Mutfağımı da mis gibi kokular sardı arkadaşlar. Bir beş dakikada böyle iyice kaynadıktan sonra çorbamız servisi hazır. Şöyle servis kasemi alıyorum. Dumanı üstünde çok lezzetli bir çorba yaptık.
Tam lokanta usulü bu lezzetli çorbayı sizler de deneyin. Şimdi kamerayı birazcık yaklaştıracağım ve tam detaylı görebilmeniz için yakınlaştıracağım. Bakın, görüntüsü, lezzeti mükemmel oldu. Bugünlük de videomun sonuna geldim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi de bekliyorum. Bu benim için çok önemli. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Gördüğüm an geri dönüş sağlayacağım. Bir dahaki değişik güzel tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.